Evet arkadaşlar, ben bugün size bağımlı değişken, bağımsız değişken, basit elektrik devresi, basit elektrik devresinde neler var, bunların sembolle gösterimleri, bunları anlatacağım. Ve e, çok eğlenceli şeyler olacak. Aklınıza takılan soruları tekrardan bize video veya yorum yaparak gönderebilirsiniz. E, bu da beşinci sınıf düzeyinde olacak. Tabii ki de bir, iki, üç, dördüncü sınıflar için de çekeceğiz ama bunlar yaz tatilinde çünkü biz de beşinci sınıf düzeyindeyiz. O yüzden e, şu an beşinci sınıflara çekeceğiz. Evet, e, devreyi yapalım. Hatta size sizin için şunu hazırladım. Küçük, tatlı. E, burada duyumuz var. Burada pil yatağımız ve pilimiz. İki pil. Burada da bir ampulümüz var. Anahtarımıza da bastığımız zaman gördüğünüz gibi ışık yanıyor. Şimdi e, basit elektrik devresi ampul olur. Gördüğünüz gibi ampul. Şurada işte pil. Şöyle, şöyle bir pil. Gördüğünüz gibi dakikalarımızı alıyor. Bir de anahtar çizelim. Duya gerek yok. Anahtarı da şöyle belirtebiliriz. Açık anahtar ve kapalı anahtar var tabii ki de burada. Bu neydi? Ampul, pil, anahtar. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Bunların sembolik gösterimleri var. Hemen karşılarına yazalım. Şöyle. Ampulü çizmek zordur. Hani güzel çizemeye, ifade edemeyebilirsiniz. O yüzden bunları e, bilim insanları düşünmüşler, taşımışlar, bulmuşlar. Ampul şöyle gösterilir. Zor bir çizim yoktur. Bu ampul demek. Anahtar, şuradaki anahtar şöyle gösterilir. Bir kapalı anahtar, bu kapalı anahtar, bir de açık anahtar olarak gösterilir. Bu kapalı, bu da açık anahtar olarak. Sonrasında pilimiz vardır. Pili biraz anlaması güç pil. Yani e, zor anlaşılır. Aslında pil böyle daha çok anlaşılıyor.
Şöyle. Pilde uzun çizgi, kısa çizgi olarak gösterilir. Kısa çizgi eksi, uzun çizgi artıdır. Bu da pildir. Ee, basit elektrik devresi sembollerini gösterdik, anladınız. Şimdi sizlere şunu göstermek istiyorum. Eğer piller şöyleyse, yani artı eksi eksi artıysa lamba yanar mı? Yanmaz. Şöyle olması gerekir. Artı eksi artı eksi diye olması gerekir. Bu şekilde yanmaz. Bu şekilde yanar. Yani aynı kutuplar birbiriyle aynı olduğu zaman, uçucu olduğu zaman lamba yanmazmış. Bunu anladık. Şimdi ise başka bir şey göstereceğim. Burada sembollerle ifade edeceğim tekrar. Ampul, anahtar, açık anahtar ve boşluk yok, tamam mı? Şimdi yan, yanar mı? Yanmaz. Yanmaz. Şimdi şurada bir boşluk var. Boşluk. Boşluk olursa yanmaz. Eğer bu böyle olsaydı olsaydı yanardı. Yani anahtar açık olursa yanmaz, kapalı olursa yanar. Ee, burada bir de bağımlı, bağımsız ve kontrol edilen değişkenleri öğreneceğiz. Şimdi şu boşlukları bir kenara bırakalım. Bağımlı değişken nedir burada? Bağımlı değişken nedir? Değişken. Bağımlı değişken.
Kontrol edilen değişken. Şimdi bağımsız değişken. Burada nedir diyemeyiz. Bir tane daha çizmemiz gerekir. Bir tane daha çiziyoruz. Bunu bir kapatalım. Sorun değil. Bir tane devremiz var. Basit elektrik devresi. Şu ikisine baktığımızda bağımsız değişken nedir? Şurada iki tane olsun. Buraya baktığımızda bağımsız değişkendir. Yani bağımsız değişken sayısı değişik olan. Tabii ki de pildir. Pil değil ama sayısı. Sayısı. Bağımlı değişken de bağımsız değişken nedeniyle değişen bir değişken. Pil fazla olduğu zaman ampul fazla mı yanar, az mı yanar? Yani ampul parlaklığı. Ampul parlaklığı. Sabit tutulan yani kontrol edilen değişken ne? Ampul. Ampul sayısı diye yazabiliriz. İnşallah bu konuyu anlamışsınızdır. Ee, çok test çözmemiz lazım. Bunun iyice kafanıza oturması için. Ee, bol bol test çözün. Ben e, cumartesi ya da cuma günü yani yarın size tekrardan bunların aktivitelerini, testlerini çözdüreceğim. İnşallah şimdilik aklınızda kalır. Bunu birkaç defa dinleyin, izleyin, birkaç tane test çözün. Sonra cuma günü tekrar izlediğinizde ee, tırmırı deyip geçersiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.